Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza, videomuza hepiniz hoş geldiniz.
Kanalımıza, videomuza hepiniz hoş geldiniz.
Bugün sizlerle birlikte bir challenge yapacağız.
Aynen. Bugün hiç dino kullanmadan mitik ve efso açmaya çalışacağız.
Aynen.
Böyle bir içerik ben buldum.
Bakalım yapabilecek miyiz? Bence yapacağız.
Aynen. Ben yaptım çünkü iki kazıda da yaptım.
Aynen.
Bu arada etkinlik geldiği için zaten bu videoyu çekebiliyoruz.
Aynen.
Yoksa imkansız bence.
Bence de.
Olabilir ama bilemiyorum.
Şimdi geçelim mi? Bakalım hiç dino biz Masal ve ben hiç dino kullanmayacağız. Bakalım Miting'e ulaşacağız mı? Bence ulaşır.
Ben aynen.
Ulaşırız. Konuşamadım.
O zaman bence kazıya geçelim.
Olur.
Action'lı bir kazı. Bu arada arkadaşlar videoya geçmeden önce lütfen abone olmayı, lütfen like tuşuna basmayı unutmayın.
Ve like tuşuna basmayı unutmayın.
Çünkü sizin videolarınızı beğenmenizin biz like tuşuna göre bakıyoruz.
Aynen.
O yüzden böyle videolar öyle yani.
Ve izlenmeye göre like biraz az bence. Yani. Mesela 500 izleniyor ve 50, 20 like.
Ama eskiden mesela çok geliyordu. Şimdi aktiflik artmaya başladı ya.
Buradan mı gideceğiz? Aa bak kazmışlar gel. Kazmışlar.
Neyse beleşe konmuş olduk. Yo.
Evet kazmışlar.
Öykü ben ya da başka yere mi gitsek? Burada kimse oynamıyor.
Olur. Bence de. İyi olur da.
Çünkü evet.
Ben şuradan çıkayım adamın. Bu arada arkadaşlar bir kere yapacağız. İki kere yapmayacağız çünkü video bu sefer kısa olsun bence.
Aynen.
Yani 10 dakika falan olur herhalde diye düşünüyorum.
Herhalde.
Tekrar şu an başlıyoruz. Bakalım nasıl olacak. Evet arkadaşlar şu an geldik.
Bu arada ya umarım kızmazlar niye dino koymuyorsunuz diye.
İnşallah. Çok kişi olsa aslında fark edilmez diye düşünüyorum da.
Aynen ama iki kişi var yani bizden ayrı olarak.
İki kişi olunca olmuyor.
Oh.
Allah. Güzel kızı hatırlıyor gibiyim ama.
Yapacağım.
Yetişemiyormuş gibi yapacağız aynen.
Kızmasın.
Çok fena. Şöyle gideyim bakayım. Aa şurada bir yer var. Hop.
Şu an kazıyoruz.
Şu an beleşe gidiyoruz resmen.
Aynen kısacası. Neyse ben de bu arada şey yapayım ya bari. Kazın. Ben de şunları boşaltayım.
Bu arada arkadaşlar ben yanlışlıkla bir tane koydum valla, bilerek koymadım.
Evet arkadaşlar.
Unuttum bu yüzden.
Neyse ona bir şey olmaz. Zaten videoyu ben çektiğim için bende sayılıyor.
Aynen.
O yüzden.
Aynen o da var yani. O yüzden ben koyabilir miyim? Yo, ben de challenge'a.
Bence sen koyma ama arada koy çünkü ayıp olur bence. Ben koymayayım yani sadece.
Tamam. Çünkü sen videodasın yani.
Aynen ben videoda aldığım için ben koymayayım. Sadece. Hem challenge'ın anlamı kalmaz o zaman koyarsak.
Yani.
Sal koyuyor çünkü hem birazcık şey giriyor ya. Ne bileyim.
Ya şerefsizliğe giriyor valla.
Aynen. O yüzden
Geberdim.
bakın bayağı aç. Aa, yer var. Gördünüz mü yeri?
Buzlu yer.
Hayır. Oradan başka bir yer açılmış. Şuraya dino koy da güzel açılsın. Bol zaten. Adamın dibi ya.
Ne sandın yaprağım?
Aa, açıldı bir yer.
Ay tam da öldüm ha.
Neyse gelirsin. Bakalım. Hazo var büyük ihtimalle de.
Bu arada tekrar söylüyorum, ben challenge'a katılmadım.
Aynen.
Şimdi söylenmeyin yorumlarda. Bu arada hiç hazo bulamadık. Neyse biz miti falan açak da.
Aynen şu an. Zaten bizim mitik bulmaya çalışıyoruz da. Hazo diyor ama. Ya evet bulmuş.
Nerede?
Gel bak.
Parlatınsana. Ha.
Gel.
Nerede? Ben mi körüm?
Bak parlatıyorum.
Ben körüm büyük ihtimalle.
Üste gel, arkaya gel.
Üstte misiniz?
Körsün vallahi.
Hani ya?
Geziyorsun. Bak bir etrafına bak sakince. Sakince bir.
Bakıyorum.
Sakince.
Bakıyorum.
Bizi gülme krizi tuttu.
Hala bulamadım. Nerede? <laughs> Ya yalan mı yapıyorsun?
Bak parlatıyor.
Ha diplerde misiniz? Ha gördüm. Girdik bu yüzden üzgünüz.
Açmamıştım. Az önce arkadaşlar gülme krizi.
Ha.
<laughs> Evet.
Videoda değil mi? Tamam iyi o zaman.
Hayır hayır. Videodaydık da sen de dinle önleri işte.
Ha.
Az önce gülme krizine <laughs> girdik. Masal <laughs> önündeki şeyi göremiyor.
Neyse boşver.
Kör masal. Körcük. Burada asla koymadım, göstereyim hatta. Hatta 203 olmuş yani.
Ama o şeyden verdiği için.
Aynen.
Aynen.
Hazo'dan. Zaten siz görüyorsunuz Hazo'ya yaşadığımızda.
Da.
Bu arada çok iğrenç gülmüş olabiliriz.
Aynen.
Eğer orayı kötü olduysa büyük ihtimalle bu videoyu atmayız büyük ihtimalle.
Atarız ya.
Atarız ama biraz
Kötü olmamıştır. Anırmadım o kadar.
anırdım. Ben anırdım ama.
Ay.
Ama videoda görürsün o kadar komiktin ki.
<laughs> Ha, beni görüyor muydun?
Evet.
İzleyeceğim videoyu. Bu arada kaç dakika? 6 dakika, 7 dakika olmuş.
Koyun hadi.
Koyun hadi.
Koyun.
Emredersin Öykü.
Aa, Miti'ye yetişemeyeceğiz.
3'ü 1. Hızlı hızlı. Hızlı. Çok zaman kaybettik. Çok. Hızlı hızlı atla atla.
Hatta baya. Senin yüzünden o da ya. At şuradan koy, hemen şuradan koy. Koy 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 koy.
Miti açak da biz video için. Gerisi umurumda değil.
Yetişemeyeceğiz gibi. Hadi aç, koy koy koy.
Koyuyorum.
Büyük koy, büyük.
Ha, koy, yetiştik.
Aa. Hadi.
Aha şurada hemen.
Efso.
İlk bir şey açak da Miti. Hızlı hızlı hızlı. Neyse biz geldik sonuçta.
Aynen geldik sonuçta.
Geldi mi çocuklar?
İsteyin.
Aha.
An mitik mitik. <laughs> Açıyor
Açıyorum. Anırdım mı?
hadi. İstedim.
Oh, son anda.
Son anda.
5 lav geçici hafıza. Bir tane daha girsek mi?
Bence girmeyelim, 8 dakika oldu çünkü.
Girelim. Oha tamam.
Yani o yüzden
Neyse bir tane şeyle artık idare edersiniz.
aynen kısa, biraz kısa olmuş olabilir ama aslında kısa değildi.
Aynen. Neyse bizim videomuz bu kadardı. Bu arada arkadaşlar eğer içerik düşünceniz varsa yani bize söylemek isteyenler özelden söyleyebilir.
Aynen. Hiç hazo diyorum.
Bazı kişiler söyledi, onları çekeceğiz.
Aynen. Hiç dino kullanmadan resmen
Keşke sonda gösterseydim. Neyse. Bizim videomuz bu kadar. Lütfen like atmayı unutmayın. Ve eğer hala abone değilseniz abone olmayı da unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.
bay bayım.